Bak.
Lazia.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. E taşşaklı adam ya.
Geleyim de sessiz yok ki adam akıllı CL ekli var mı sessiz bir tane orada?
Aha. Hop amına kodum salağı seni. Aa helal lan sana. Helal lan sana Yusufi. Şöyle bir tane vuralım. Üstünü kapatın. Hop hop. Kapatın abi her tarafını. Kapat kapat kapat. Kapandı mı?
Bilmiyorum.
Garanti emin miyiz? Tamam kapanmış. Ha çok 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 yapacağız şimdi. Kua. Şöyle tek tek kuracağım.
Tepede sessiz var.
Kanka arındırması olan var mı?
Hayır. Kanka bir tane daha tit set var.
Yara gimin basi. Kırma onları, kırma. Kalsın. Bir daha gap yedi. Gap saniyesi kaç süreydi ya? Kaç saniyeydi gap süresi?
25 falan. Kanka tit set böyle ucundan bakıyor CL, arkasına geçemiyorum ki.
30.
Geçsem atacağım.
30 saniye çok be. Neyse ben şuraları kapatayım o sırada şöyle.
Sorry.
Taşmasın yanlara falan.
Tam da sessizler vs atıyor. Dalın beyler. Çekilin beyler, ben varım. Kaskı patladı. Öldü. Çek.
Atar. Salın la.
Çekil.
Oh. Kanka Craft Rise'ın şeyi optimizasyonu kötüdür. Abi sekmiyor adam. Taklacıda dur bakalım. Açmayın lan adamı. Hop. Kral Emin. İnşallah çalmazsın kanki. Umarım yayındasındır. Oh tamam aldım ben alacağım. Hadi gidelim. Oğlum düşmüyor lan şakasız. Helal lan sana.
Attım.
Ha o da düştü. O da düştü. Birini tut gözünü seveyim. Ölüyor.
Tamam, bir tanesini tuttum. Diğeri?
Diğerini tutamadık.
Tutamadınız mı?
Ben zaten öldüm ya.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yalnız diğerini iyi at.
Motherfucker.
Hop, gördün mü? Bak bu İslam'ın şartıdır hocam. Gördün mü? İmanın şartını da göstereyim sana. Ama onun için şurayı şöyle bir değil de. Ha gel al.
Ben geldim.
Gel al. Atla, çok iyisin.
Gelişini gidişini sikeyim Çağrı ya. Çağrı mal mısın kanka? Adamın yayı yok, adamı yine tutamıyor.
Atla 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 atla. Aşağı atla. Aha ananı siktim şimdi seni.
Atladı mı?
Atladı tabi.
Ben nasıl biliyorum?
Gep yemiş. Çağrı.
Emin misin?
Evet.
Hız güç uçuyor. Vur vur vur.
Ya Çağrı. Anım yok kanka.
Ölümü al, ölümü al.
Tamam benim var, benim var.
La diğeri de gelecek la. Tepede bakıyor diğeri.
İnşallah gelir kanka.
Ölmüyor kanka adam.
Göster dayılar 100.000 lira hediye atıyor.
Vallahi ya dayılarda da nasıl para var? Sokakta gidip ekmek yok deyip askıdan ekmek alıyorlar. Karılara para yolluyorlar.
Lan biri bana pot bastı Çağrı.
Bruno Fernandes. Senden bahsediyorum.
Çağrı vurdum.
Çağrı.
Çağrı yardım et. <laughs> Çıkamadı çocuk.
Çıkamayacaksın.
<laughs> Oradan çıkamaz ki kanka. Öyle bir tuzak yapmışsın.
Hop. Çıkamayacaksın ki. <laughs>
Arada beni de kaynatıyorsun ama.
Olur öyle ya, çok şey yapma. Hop. Kestim. Gel al. Ye babam ye ye ye. Amına çıktım. Gel buraya gel.
Oğlum bu bank panda. Ha doğru, az önce benim atmaya çalıştım çocuk. Çağrı arka.
Yarağına sağlık. Dur dur dur. Arkam beni çok ilgilendirmiyor. Diyaset ne yapayım? Boklu diyaset amına. Hop. Gördün mü? Bir tane yarrak düştü mesela. Gel seni de şurada 2 dakika keseyim. Aşağıdaki salağı tutsanıza ya. Yep yedi kanka, ben bununla uğraşamam daha amına koyayım.
Aşağıdaki salağı tutan var mı?
Ben tutuyorum, ben tutuyorum.
Örümcek ağı koy, üstünü kapatayım.
Kapatabilirsin.
Sessizler hiç infolaşmıyor.
Atıyordum, atıyordum.
Tamam, bu kadar basit.
Önemli ses.
Kudurdum.com bu kadar.
Çağrı yukarıdakini de bir kes ya.
Hah.
Canım sıkıldı.
Tamam aga. Dur.
Atıyordum bu arada ben. <laughs> Sessiz olarak atıyordum ama.
Kanka az önce titreti şaha kaldırdım da amına koyayım.
Discord ekranı açarım.
Yapacağım tuzağı sikeyim. Bu 10 tane setsiz birleşsin, bir tane anneni sikeyim böyle.
Amına koyayım, elimle vuracağım. Aha arındı.
Dur dur dur.
Öldü.
Başla başla vur vur vur. Amına koydum çocuğu.
Abi bonga boştu. Çağrı bana nitro alsana.
Çağrı gökünde arındırma 3, açlık 3, madenci 1. Diğer engelli pornosu nerede onu da bir keseyim 2 dakika.
Burada Çağrı bu engelli pornosu da.
Nereye kaçıyorsun kanka, nereye kaçıyorsun? Kaçaman.
Ama götleme çık siktir bak taşak.
Kanka bak baban açılmaz sana bu kadar, ben sana söyleyeyim.
Ben onun babasını açılırım ya.
Çağrı gökte mi açıldı?
Evet.
Engelli pom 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 pom. Ölüyorsun zaten amına koyayım. O gök gidecek.
Öldü. Çağrı eliyle kesti adam.
Ben kestim.
Cimbomlum. Aslan cimbomlum. Biraz açılayım ya.
Tarzan gibi ağaçların üstünde geçiyor.
Efendim. Ne?
Kadıköy'de
Tamam.
Kanka adamın beynin amını tersten gördü.
Cengo ananı sikeyim. Şampiyonluk kupası
Öldü.
Al geldi.
götüne girince.
Oh kılıca bak enayi.
Ağlama şampiyonluk kupası götüne girince.
Bak.
Ne diyorsun lan?
Ha?
Hı?
Ne diyorsun lan Berkay?
Ya.
<laughs>
Ailevi değerlerini sikeceğim şimdi burada senin.
<laughs> Ailevi değerlerim. Sülalevi değerler.
Hop şöyle ben CL.
Attım.
Nasıl ananı sikeyim senin?
Düştü düştü düştü.
Attım yine attım yine.
Niye anasına sövüyorsun oğlum çocuk C'li adam.
Yok öyle değil, öyle değil.
Tekno çeksene yarrağımın oğlu.
Sessiz ol.
Üstünü kapattın mı aga?
Tekno çeksene amına koyayım.
Tamam.
Kapıyorum bekle bekle.
Kapatmış kapat.
Çağrı öndeki bloğu kırıyor mu?
Aha arındırdım arındırdım arındırdım. Avındı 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 avındı. Dur peltek olayım da belki çok izlenen olur amına.
Tekno çekiyor mu?
Neyse.
Arı.